Oo, mis gibi yemek de hazırladım. Chelsea kızım, yemek hazır. Ya annem, ben birazcık daha oyun oynayacağım. Hayır kızım, yeter bu kadar bilgisayarla oynamak. Gözlerin bozulacak. Hadi bakalım, yemek hazır, bilgisayarı bırak. Ben de sofrayı kurup geliyorum. Anne ya, lütfen. Hadi kızım hadi, yeter bu kadar ama. Hadi yemeğe. Tamam tamam anne, geliyorum. Yemekte ne var? Senin en sevdiğin yemeği yaptım. Ne? Makarna yaptım. Of anne, ben yemek istemiyorum makarnası. Yok canım istemiyor. Ben abur cubur yemek istiyorum. Hayır kızım, olmaz. Hatta sebze koyacağım üstüne. Hayır anne, ben sebze de yemeyeceğim, makarna da yemeyeceğim. Ben abur cubur istiyorum. Çikolata istiyorum, ne olur. Hayır dedim kızım sana. Çabuk gel buraya, çabuk. Yemek hazır. Çabuk çabuk. Ya anne ya, ben yemek yemeyeceğim. Kaçıyorum. Ay, bilgisayarım da düştü. Ben gidiyorum. Hop, kayacağım biraz. Hop hop. Yuppi. Çok eğlenceli. Ben bir daha kayacağım. Hop, kapıdan geçelim bari. Açılmıyor. Hop. Hop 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 hop. Etrafı mahvettim. Annem kızacak ama bana ne, yemek yemek istemiyorum. Chelsea dedim sana, gelir misin kızım? Anne ben birazcık daha kaymak istiyorum. Hop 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 hop. Çok eğlenceli. <laughs> Tamam tamam anne, bitti. Oturdum ben. Yemek zamanı. Ama ben makarna yemek istemiyorum, bana abur cubur ver anne lütfen. Hayır dedim kızım sana, çok güzel yemek hazırladım. Olmaz. Anne ne olursun. Uf, neyse annem hazırlayana kadar ben gideyim. Bilgisayarımı getireyim. Burada bilgisayarla oynayayım. Hop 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 hop. Ay, bilgisayarım da yere düşmüş zaten ya. Hemen şuraya sandalyemi koyayım ben bir. Şöyle güzel güzel bilgisayarımı açayım annem görmeden. Yoksa bana çok kızacak. Hop. Oo, oturdum sofraya. Oyunda çok heyecanlı ya. Çok güzel. <laughs> Chelsea yemeği getiriyorum. <gasps> Chelsea ya, sen yine mi bilgisayarı aldın? Ben sana kaç defa dedim almayacaksın diye. Yeter Chelsea. Yeter. Anne ya, yemek hazır olana kadar dedim sadece, lütfen. Tamam, şimdi tabağa getirdiğim gibi hemen yemeğini bitireceksin, anlaştık mı? Ya anne, anlaştık mı dedim sana. Tamam anne tamam, nasıl istersen olur. Hadi ben tabağını getirip geliyorum. Hop, şu tencereyi alalım bir. Tabağını iyice dolduralım. Ve sana sürprizim var. Dur bakalım, şunu şöyle tabağına koyalım hepsini. Hop. Şöyle.
Çok lezzetli görünüyor. Bak. Anne ben yemeyeceğim dedim sana kaç defa ya. Ama kızım sana sürprizim var. Neymiş anne sürprizin? Ta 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 ta. <gasps> Anne ne kadar güzel. Evet, senin en sevdiğin sebzelerden yaptım. Şimdi sana onları vereyim mi? Aa, bak. Anne tadı çok güzel görünüyor. Çok lezzetli görünüyor. Hop, al bakalım güzel kızım. Hatta hepsinden rengarenk koyalım. Hepsinin tadına bakmış ol. Yuppi anne çok teşekkür ederim. Hop. Al bakalım güzel kızım. Ya anneciğim yaşasın, çok mutlu oldum. Al bakalım, hepsi bitecek, anlaştık mı? Hatta şunlardan da. Bak, renkli sebzeli makarna. Anne ellerine sağlık, hepsini ben şimdi bitireceğim. Aferin benim akıllı kızıma. Hadi hepsini bitir. Sağlıklı sağlıklı büyüyelim, olur mu? Peki anneciğim. <laughs> Aferin kızıma. Arkadaşlar Chelsea yemeğini çok sevdi, gördünüz mü? Siz de sebze yemeği seviyor musunuz? Seviyorsanız kanalıma abone olmayı ve bizi takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın. Hoşça kalın arkadaşlar. Ben sebze yemeğimi güzelce bitireyim. Öyle oyunuma devam ederim. <laughs>